Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an küçük bir konu anlatımımız var. Zaten 2 ile 3 ile 5 ile 4 ile bölünme kurallarını verdik. Şimdi arkadaşlar 8, 9, 10 ve 11 ile bölünme kurallarını anlatıp sonra kazanım testlerine geçeceğiz. Herkes hazırsa ilk sorumuzla başlayalım. Evet gençler, not defterimiz hazırsa hemen kuralları yazalım ve hızlı bir şekilde buraya geçelim. 8 ile bölünebilme kuralında yapmam gereken şu benim. Son 2 basamağım diyeceğiz. Hayır, son 3 basamağı. Son 3 basamağı arkadaşlar 0 0 veya 8'in katıysa 8'in katı ise sayı 8'e tam bölünür. Tamam, 8 ve 8'in katıysa arkadaşlar 8'e bölünür dedik. Kalan için ne yapacağız hocam? Kalan için basit. Kalan için ise son 3 basamağının 8'e bölümüne eşittir. Kalan son 3 basamağının 8 ile bölümündeki kalana eşittir. Kalana eşittir diyelim. Tamam mıyız? Atıyorum bize 7800 sayısını versin. 6474 sayısını versin. 97.666 sayısını versin. Ben neye bakacağım? Son 3 basamağına 800, 700, 474, 666. Geliyorsun 800 zaten tam bölünür arkadaşlar. Burada kalan sıfırdır. Tam bölündü. 700, 474'ü ben bölersem kaça böleceğim buradan? Gençler 8'e böleceksin. 5 tane 40'tan kaç geldi? 74. 74'ten zaten kaç tane var? 9 tane var. 72'den kalanımız 2 çıkmış oldu. Demek ki ben buradan kalana 2 demiş oluyorum. 666 için de aynı şey geçerli. Kaça böleceksin? Yine 8'e böldüğümüzde 8 kere 8 64 yapar. Çıkardığımızda 26. Yine arkadaşlar 3 taneden 24 çıkardığımızda kalanımız 2'dir. Buna da kalan 2 diyeceksin. Son 3 basamağı bunun için önemli. Geldim 9 ile bölünmesi. 9 ile bölünme kuralı arkadaşlar 3'e çok benziyor zaten. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı. 3 ve 3'ün katı. 3'ün katı olan sayılar 9'a tam bölünür diyorsun. Pardon, 9 ve 9'un katı olan sayılar 9'a tam bölünür diyorsun. Tam bölünür. Kalan için ise şunu yapacaksın. Kalan rakamları toplamının 9'a bölümüne eşittir. 9'a bölümüne eşittir.
Birkaç tane yazalım. 729, 6543, 77100, 6, 5, 2, 1, 7. Bunları böyle sıralayalım gençler. Önce şunu yap. Yani ben öyle yapıyorum. Rakamlar toplamı 9 olan varsa mesela 7 ile 2'nin toplamı 9, 9 da burada arkadaşlar. Demek ki bunun kalanı 0'dır. Başka ne var? 5'e 4 var. Bakın 9 geldi. 6'ya 3 ve yine 9 geldi. Demek ki kalan burada 0'dır. Tüm rakamdan da toplayabilirsin. 6, 5, 11 yapar. 7 de eklediğimiz 18 yapar. Kalan 0'dır ama bunları ayrı ayrı da yapabilirsin. Atıyorum 7 ve 2 dediğimizde kalan 0 geldi. Sorun yok. Başka ne olabilir? 7, 7, 14 yapar. 14'e 1 eklediğimizde 15 yapar. 5 eklediğimizde 15, 20, 26 yapar. 26'yı ben tekrar 9'a bölersem kalanımız arkadaşlar 8 çıkar. Bak şimdi bir de şöyle bir yöntem var. Hani böldüm 26 geldi ya. Pardon, bunun rakamlarını topladım 26 geldi. 26'nın tekrar rakamlarını toplarsan 9 ile bölümden kalanı çıkartabilirsin. Bu da pratik yöntemi böyleydi. 10 ile bölünme kuralı en kolaydır burada yazdırdığımız kuralların içerisinde. Son basamağı arkadaşlar 0 olan sayılar, 0 olan sayılar 10 ile tam bölünür. Şimdi ben bir bunu biliyorum. Bir de şunu ekleyeyim üstüne bunun. 10 ile tam bölünür dedik. 0 olan sayılar. Son basamağı, son rakamı neyse sayının 10 ile bölümünden kalan odur. 10 ile bölümünden kalan odur. Yazalım. Misalen 720, 6798, 86347 diyelim. Son basamağına bakıyoruz. 0, 8 ve 7 değil mi? Demek ki bunun arkadaşlar kalanı 0'dır. Bunun kalanı 8'dir. Bunun kalanı da 7 olarak ortaya çıkar. Tamam mıyız? Mantık bu. 11 ile bölünme kuralını ben şöyle açıklayacağım sana. Bir tane sayı dizimiz olsun. A, B, C, D, E sayımız olsun. Biz en sağdan başlıyorsun. Bak unutma. Yani birler basamağından başlayarak yazıyorsun. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıları kendi arasında topluyorsun. Yani A artı C artı E eksi B artı D. Bunun katı, bu sayının farkı 11'in katıysa biz buna 11 ile tam bölünür deriz. Tam bölünür.
Hocam katı değilse kalan neyse zaten sayımında kalanı o olacaktır. Tamam mıyız gençler? Böyle küçük bir konu özeti yaptık. 8, 9, 10, 11 ile ilgili her şeyi yazdık. Şimdi gel soru çözümüne bakalım. Sonra kazanım testini çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bu sayının 8 ile 9 ile 10 ile bölümden ve 11 ile bölümden kalanı sormuş. Şimdi arkadaşlar 8 ile bakarsak son 3 basamağına bakıyorsun. Yani ben A şıkkı diyeyim. 322'yi ben neye böleceğim? 8'e. Aslında bunun 40 katını alırsan 320 yapar. Kalanımız 2'dir. Yani biz buradan kalanı 2 bulmuş olduk. 9 ile bölümden kalan için rakamlarını topluyorsun. Yani 1 artı 1 artı 2 artı 3 artı 2 artı 2 diyorsun. Topladığımızda burası 2 artı 4 5. 4 daha eklediğimizde 9 yapar. Demek ki arkadaşlar buradan kalanımız 0 gelecektir. Evet doğru yazdık ve burada kalan 0. Bir dakika tekrar bakalım. 1 1 2 var değil mi? 3 2 2. Tamam 2 4 pardon 7 geldi. 12 kaç yapar? 11 yapar. 7 11 yaptı. Ben yanlış topladım. 11 yapar. Kalanımız arkadaşlar 2'dir. Orada küçük bir hatamız oldu. 10 ile bölümden kalanı sorarsa son basamağına bakıyorsun. Kalanımız yine 2. 11 ile bölümden kalan için ise şuna D diyelim. 1, 1, 2, 3, 2, 2 desin. En sağdan artı ile başlıyorsun. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Artıları kendi arasında toplarsak biz 1 artı 3 artı 2 eksi. Eksileri de kendi arasında toplayıp çıkartırsak 1 artı 2 artı 2'dir. Bunları düzenlediğimiz zaman şurasını yazarsak kaç geldi burası? 6. 6'dan 5 çıkarırsak kalanımız 1 olarak gelecektir. İşte buradan biz kalana 1 demiş olduk. Tamam biz gençler? Burası böyleydi. Pekiştirerek gidiyoruz. Geldik örneğ 2'ye 4 basamaklı. Bu sayının 8 ile bölünebildiğine göre. Şimdi bunun 8 ile tam bölünebilmesi için A'nın değerlerine bakalım. Buraya en küçük ne verebiliriz onu tahmin edelim. 208 olur mu? 208 dediğimizde arkadaşlar 8'e bölersek zaten 2 tane buradan 16 çıkardığımızda 48 gelir. 6 tane olduğu için 48'i çıkarırsak 0 0 gelir. Yani aslında 208 oldu. Şuraya A diyelim. Biz buraya 0 yazabiliriz. Sana bir taktik vereyim. Şimdi sen son basamağını 8 8 arttıracaksın ya, ondan bir öncesini 44 4 arttır. 4 4 arttırırsan zaten onlar basamağını 4 arttırdığın zaman sayıyı 40 arttırmış olursun. Ve buradan da sen aslında yine bölünmüş olur. Yani buranın 4 aynı zamanda 8 olduğunu görmen lazım. 4, 8 ve 0 olabilir. Bunların değerler toplamını alırsak 0 artı 4 artı 8'den ben buranın 12 olduğunu söyleyebilirim. İşte bu da böyle olarak çıkacaktı. Geldik buraya 3. sorumuza. Şimdi 10 tane 5 rakam var. Bunun 9 ile bölümden kalanı sormuş. Yani biz burada rakamlarını toplayacağız değil mi? 5 artı 5 artı 5 artı ve bunu alacaksın 5'e kadar. İşte bunların sayısının ben 10 tane olduğunu biliyorum. Tamam, bu 10 tane.
Bu 10 tane ise aslında rakamların toplamını bulabiliriz. Yani 10 çarpı 5'ten 50 gelir. 50'yi de istersen gel 9'a bölelim. 5 tane var zaten. 45 çıkardığımızda 5 kaldı. İşte biz burada kalana 5 diyeceksiniz. Yani bunun kalanı arkadaşlar 5 çıkacaktır. Buradaki son sorumuz aslında. 4 basamaklı 34A 2 sayısı 9'a tam bölünebildiğine göre gel şuraya yaz. 34A 2 sayısı 9'a tam bölünüyorsa rakamlarını topladığımızda 7 9 yapar. Demek ki ben A yerine 0 yazabilirim. Bir de arkadaşlar 9 fazlası 9 yazabilirim. İşte A'nın alabileceği 2 tane değer var. Onu da şöyle 2 tane diye işaretleyebiliriz. Tamam mıyız gençler? Geçelim 5. sorumuza. 5. sorudayız. 4 basamaklı 4A56 doğal sayısı 9 ile bölümden kalan 4 olduğuna göre A rakamının değeri kaçtır? Şimdi biz bunların rakamlarını toplayalım arkadaşlar. 4 artı A artı 5 artı 6'nın 9 ile bölümden kalan 4'müş. Şimdi topladığımızda kaç geldi burası? 11, 15. Yani 15 artı A'nın 9 ile bölümünden kalan 9 ile bölümünden kalan 4 gelmiş. Tamam. Burada 9 ile bölümden kalan 4 ise ben buraya en az hani 18'e 4 eklediğimde 22 yapar. 22 olabilmesi için 7 eklemem lazım. İşte buradan A'nın 7 olduğunu söyleyebiliriz. Sana kısa bir yol daha söyleyeyim. Aklına kalsın ikinci yol olarak. Şimdi bunun kalan 4 ya, şu fazlalığı at o zaman. Bu fazlalık 4'e atarsak A 56 sayısı 9'un katı olması lazım. Bunu anlayabilirsin. 9'un katıysa 11 yapar. Demek ki ben yine buraya A yerine 7 yazarsam arkadaşlar çıkartabilirim. Unutma, orada fazlalığı atıyorsun. Fazlalığı attıktan sonra kalan senin sonucun olmuş olacak. Geldim 6. soruma. 4 basamaklı 34 1x 10 ile bölümden kalan 7'dir. Bunu söylemiştim ben. 10 ile bölümden kalan arkadaşlar son basamağını ilgilendiriyor. Yani burası 7'dir. 34 17 sayısı oldu. 9 ile bölümden kalan kaçtır demiş. Rakamlarını toplayacaksın. Toplayalım. 3 artı 4 artı 1 artı 7 dediğimizde buradan 7 artı 7 14'ten 15 gelir. 15'i ben 9'a bölersem bir tane 9 çıkarırsam arkadaşlar kalanımız 6 gelir. Yani bu da bizim değerimizdir. Geldim 7. sorumuza. 5 basamaklı 16A90 sayısı 11 ile tam bölünebildiğine göre A'nın rakamsal değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle 11'e bölünme kuralında ben ne yapacağım? En sağdan artıyla başlıyorsun. Artı, eksi, artı, eksi ve artı. Şimdi bu artıları alırsak 1 artı A artı 0 eksi. Diğerleri de arkadaşlar 6 artı 9 gelsin. Demek ki burası 11'in katı olan bir sayıymış. Burayı düzenlediğimiz zaman A geldi. A artı 1 eksi 15 eşittir 11'in katı gelmiş değil mi? O halde buradan A eksi 14 eşittir 11'in katı olması lazım. Şimdi bu negatif katı da olabilir, pozitif katı da olabilir, sıfır da olabilir. Yani ben burada aslında A'ya 3 desem A'ya 3 dediğimi düşünürsem 3'ten 10, eksi 14'ü topladığımızda ya da 3'ten 14'ü çıkardığımızda arkadaşlar eksi 11 gelir. Eksi 11 11'in katı olduğu için A sağlar. Yani A'nın değerine 3 deriz. Hocam pozitif olmaz mıydı? Pozitif olmaz zaten. Sen A'ya 14 diyebilirsin. A rakam olduğu için 14 diyemezsin. Daha fazla bir değer de veremezsin. Sadece böyle kalır. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olursun. Bilgin olsun. Geldim 8. soruma. 5 basamaklı sayısının 11 ile tam bölünebildiğine göre A artı B'nin en küçük değeri nedir demiş. Şimdi bak yine artı ile başlıyorsun. Eksi, artı, eksi ve artı diyorsun. Gel şuraya yazayım daha rahat gör. 5A, 2B, 7 olsun. Buraya artı diyorsun. Eksi, artı, eksi, artı. Şu artılara bakarsak arkadaşlar 7, 2 daha 9. 9'a 5 eklediğimizde 14 eksi A artı B eşittir 11'in katı olacak. Gençler burası ilk aklımıza gelen 14 olabilir değil mi? 14'ten 14 çıkardığımızda 0 gelebilir, sorun yok. Aslında bu 14 en büyük değer oluyor biliyor musun? Hani en fazla 9'a 9 alırsın. 18'den küçük en büyük değer 14'tür. Ama bizden diyor ki en küçük değeri kaçtır? Yani ben yukarıdaki sorudan da bahsettim. Ben buraya 3 dersem 14'ten 3 çıkardığımızda da yine 11'in katı kalacak. Demek ki arkadaşlar A artı B ya 14 olacaktır ya da 3 olacağına göre bizden en küçük değeri istediği için o da hangisidir? 3 gelir. Bu da böyle bitti. Ve şimdi gençler kazanım testine geldik. Hiçbir yere ayrılmıyorsun. Tabii kanalımı takip edip beğeni tuşuna basmayı da unutmuyorsun. Birazdan görüşürüz.